Yüce Rabbimiz Nisa suresinin 29. ayetinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la te'kulu emvalekum beynekum bil batil. Kendi aranızda mallarınızı haram yollarla yemeyin. Ancak ticaretle birbirinizden razı olarak yiyin. Ey iman edenler, kendi aranızda haram yollarla mal yemeyin. Ve birbirinizden razı olacağınız şekilde yapın. Mesela bakınız değerli müminler, haftada bir Dağ Camisi'ne öğlen programa gidiyoruz. Sağ olsun Dağlı kardeşlerimiz de katılım gösteriyorlar. Orada Fecr suresini yaptık. Orada hemen şöyle diyor. Ve te'kulûne turâse eklen lemma. Şöyle diyor. İnsan miras kaldığı zaman kendine helal mı haram mı demeden yiyor. Bakınız işte bunlar da ne oldu aziz müminler? Helal haram konusu. Mesela bugün miras yüzünden kavgalı aileler, miras yüzünden kavgalı olan insanlar vesaireler, Fecr suresinin bahsettiğimiz ayeti bizlere hitap ediyor. Ve te'kulûne turâse eklen lemma. Hani helal haram demeden mirası yiyenler ya da bu ayette olduğu gibi ey iman edenler, kendi aranızda haram yollarla birbirinizin malını yemeyin. Ancak nasıl yiyin? Ticaretle. Sen ondan razı, o senden razı. Bir de eğer ki ticaret yaptığınız zaman helal haram demezseniz, hep harama yönelirseniz وَلَا تَأْكُلُوا أَنْفُسَكُمْ, birbirinize zarar vermeyin. Çok müthiş bir ifade. وَلَا تَأْكُلُوا وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Aslında ibarenin lafzı şöyle: birbirinizi öldürmeyin diyor. Yani birbirinizi öldürmeyin ne demek? Mesela ticari ilişki var değil mi? Bazen çok büyük ticaret yapanlar oluyor. İki ortak birbirine mesela diyelim ki evrak üzerinde bir hile yapıyor. Diğer ortağın iflasına sebep oluyor. Yok mu böyle? Var, karşılaşıyoruz piyasada. İşte aziz müminler bakın öyle diyor. Yani birbirinizi bitirmeyin. Birbirinizin kötü bir sona ulaşmasına sebep olmayın diyor Cenab-ı Allah. Hazreti Ömer radıyallahu an şöyle bir ifade, müthiş bir şey. Kâle Ömer ibnül Hattab radıyallahu an, Hazreti Ömer radıyallahu an şöyle buyuruyor. La yebghi fi suqina illa men tefekkaha fi'd-din. Diyor ki bizim pazarımızda fıkhı bilmeyen adam satış yapmasın diyor. Bizim pazarımızda fıkhı bilmeyen adam satış yapmasın diyor.
Bir hadis daha var. Peygamber Efendimiz buyuruyor o günkü şartlara göre. Diyor ki bir şey sattığınız zaman tartınızı biraz fazla tartın öyle verin demiş Peygamber Efendimiz. Geçen ben bu hadisi okudum. Tabi çoğu zaman esnaflarda buradan bir şeyler alıyoruz ya da pazardan bir şeyler alıyorsun. %99.9 esnafımız tartıyı fazla tartıyor. O benim tespitimi çekti, dikkatimi çekti. Dedim ne güzel, demek bu konu bu haliyle yerleşmiş esnafımıza. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ticarette çok mal olsun diye haram ayrımına gitmeden çok malım olsun diye insanlara, bizlere şöyle bir uyarısı var. Bu dünya malı tatlı ve çekicidir. Kim onu tok gözlü bir şekilde alırsa o mal ona bereketlenir. Tok gözlü alırsa malı ona bereketlenir. Kim de onu aç gözlülükle ve ihtirasla alırsa o malın bereketi kaybolur. Hırslı insanlar yiyip yiyip de bir türlü doymayan obur kimseler gibidir. Veren el alan elden daima daha üstündür buyuruyor Peygamber Efendimiz. Evet değerli cemaatimiz, bazen hırsımıza bizler yenik düşmememiz lazım. Ticarette olsun, aile hayatında olsun, görevdeki ilişkilerimizde olsun, memuriyet hayatımızda olsun, tüm yaşamımızda hırslarımıza yenik düşmememiz lazım. Peygamber Efendimiz yine şöyle müthiş bir uyarısı var. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. El muslimu ehul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Kusurlu bir malı kusurunu açıklamadan din kardeşine satması helal olmaz. Kusurlu bir malı kusurunu açıklamadan başka din kardeşine satması helal olmaz. Şimdi bazen bu hadise tevil ediyorlar. Diyorlar ki tamam ufak tefek kusurlar olur, sen söyleme adam kendisi çözsün. Olmaz aziz müminler. Bir mal varsa benim malım bu, iyi yönleri bu, kötü yönleri bu, tercih senin. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kusurunu açıklamadığı bir malı satan kimse daima Allah'ın gazabı altındadır ve melekler ona sürekli lanet ederler. Tamam, dünyalık bir kazanım olabilir, dünyalık bir artış olabilir ama meleklerin Allah korusun Allah Celle Celaluhu'nun gazabına denk gelinir aziz müminler.
Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor. Alışveriş yapanlar, alıcı ve satıcı dürüst bir şekilde malın kusurunu, malın iyi yönünü birbirlerine açıklar iseler o mal bereketlenir. Fakat kusuru gizler ve yalan söylerlerse yaptıkları alışverişin bereketi gider buyuruyor Hazreti Peygamber. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur. İyilik yapan, dürüst olan, haramdan uzak duran tacirler, ticaret yapanlar hariç kıyamet günü hak ve hukuka riayet etmeyen, helala riayet etmeyen, bu yönüyle de kazanç sağlayan ticaret yapan kişiler kıyamet gününde günahkar olarak diriltilecektir buyuruyor Hazreti Peygamber. Yine Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Sözü ve muamelesi doğru, dürüst tüccar kıyamet gününde peygamberler, peygamberi tasdik eden değerli insanlar ve şehitlerle beraber haşredilecektir buyuruyor Hazreti Peygamber. Değerli cemaatimiz, cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Allah ölmüşlerinize, ölmüşlerimize rahmet eylesin.